Merhaba OtokocFiat ailesi. Ben satış danışmanınız Murat Hıdıroğlu. Bugün elektrikli 500 ile birlikteyiz. Aracımızın ön kısmında LED gündüz farlar, güvenlik çemberi için ön park sensörleri, 17 inç elmas kesim jantlar ve panoramik cam tavan sizleri karşılamakta. Aracımızın arka kısmında arka park sensörlerimiz, geri görüş kamerası ve full LED farlar sizleri karşılamakta. Aracımızın yan kısmında anahtarsız giriş ve çalıştırma, kör nokta uyarı sistemi sizleri karşılamakta. Aracımızda deri koltuk, koltuk ısıtma, kablosuz şarj özelliği bulunmaktadır. Aracımızın iç kısmında 10 inç multimedya dokunmatik ekranımız, güvenlik çemberi olarak otomatik frenleme sistemi, şerit takip, çarpışma önleyici, trafik levhaları tanıma sistemine ek olarak navigasyon sistemi aracımızda mevcuttur. Elektrikli 500 aracımızı incelemek, kampanya ve detaylı bilgi almak için sizleri Samsun Fiat Otokoç bayimize bekliyoruz. Bizleri takip edip beğenmeyi unutmayın.